Merhaba, ben Gülşan. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte şönillerden yılbaşı dekoru yapacağız. Ayrıca videonun sonunda bir sürprizim olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeye devam edin. Çöp şiş, yeşil ve kahverengi şönil kullanacağım ağacı yapmak için. Bunlarla ağacın iskeletini oluşturacağım. Yeşil iki şönilimi ikiye katlıyorum. Katladığım noktadan kıvırarak şönilleri sabitliyorum. Kullandığım malzemeleri açıklamalardaki Trendyol linkinden bulabilirsiniz. Yine uçlarını da dolayarak sabitliyorum. Çöp şişi sıcak silikonla kıvırdığım noktaya yapıştırıyorum. Uç kısımlarında çöp şişe yapıştırıyorum sıcak silikonla. Şönillerin birazcık bol durması gerekiyor. Bu şekilde üçgen formunu oluşturuyorum. on santim kadar oldu. Yarım ay bir keçe kestim. Bunu koni haline getiriyorum gördüğünüz gibi. Oluşturduğum koninin çapı da dokuz santim kadar. Öncelikle konimi sabitliyorum. Bu oluşturduğum iskeleti koninin içine geçireceğim. Çöp şişi geçirmeden önce ağacın gövdesi için kahverengi şönillerle çöp şişi sarıyorum. Ben dört beş tane şönil kullandım. Çam ağacının yaprakları için yeşil şönillerimi dört parçaya bölüyorum. Bu parçaları ikiye katlıyorum. Daha sonra katladığım parçaların uç kısımlarını gördüğünüz gibi keçemin üstüne yapıştırıyorum. Bu şekilde yeşil keçem kapanana kadar tüm parçaları yapıştıracağım. İlk sıram tamamlandıktan sonra hemen üstten ikinci sıramı oluşturuyorum ve bu şekilde en uca kadar gidiyorum. Yaprakları yapıştırmam bittiğinde gördüğünüz gibi uç kısımlarını kıvırarak şekil veriyorum. Ağacın düz durması için bende bu şekilde kütük dilimleri vardı. Bunlardan iki tane kullanıyorum çünkü bir tanesi ince geldi. Hediye kutuları için karton kullanacağım. Yanlarının açık olması önemli değil. Önemli olan şekil verebilmek olduğu için bu şekilde bir kalıp oluşturuyorum. Şönilimi arada sıcak silikonda kullanarak karton kutunun etrafına sarıyorum. Kutunun her tarafını şönille kaplıyorum.
Kurdele için simli şönillerden kullanacağım. Yaptığım kutu büyük olduğu için tek bir şönil yetmedi. İki şönil kullanacağım bunun için. Gördüğünüz gibi simli şönili kutunun dört bir tarafından sarıyorum ve kurdele görüntüsü veriyorum. Fiyonkunu ayrıca yapacağım. Şöneli parmağıma doluyorum ve bu şekilde sabitliyorum. Tekrar parmağıma doluyorum ve ikinci doladığımı çıkararak onu da sabitliyorum gördüğünüz gibi. Fazlalık kısımları kesiyorum ve kurdelem hazır olmuş oluyor. Sıcak silikonla da kutuma yapıştırıyorum. Şapka için parmağıma göre ölçü alıyorum ve kıvırıyorum. Daha sonra bu ölçüye göre daha kısa bir noktadan kıvırıyorum ve üçgen elde etmiş oluyorum. O kalan uzun kısımsa şöneli sabitlemeye yardımcı olacak. Üçgenin uç kısmını bu şekilde kıvırıyorum. Kalan kırmızı şönelimi oluşturduğum bu üçgenin etrafında sarıyorum. Yetmediği noktada tekrar şönel ekliyorum. Şapkanın alt kısmında ve pompon kısmında ise beyaz şönil kullanıyorum. Pompon yapmak için şöneli kendi etrafında sarıyorum. İstediğim büyüklüğe gelince fazlalık şöneli kesiyorum. Çelenk yapmak için açık yeşil ve koyu yeşil şönil kullanacağım. Bunları yan yana bir kalemin çevresine doluyorum. Doladıktan sonra içinden aslında kahverengi şönil geçirecektim ama sonradan karar değiştirdim ve simli kırmızı şönil kullanacağım. Simli şöneli içinden geçiriyorum ve yuvarlak bir şekil oluşturarak sabitliyorum. Kırmızı şönilin kalan uçlarından da bir fiyonk yapıyorum. Ağacımızın yıldızını yapmak için parmağımın ilk boğumuna kadar olan kısımda bir ölçü alıyorum ve kıvırıyorum. Daha sonraki kıvırdığım nokta ilk ölçüme göre daha kısa olacak. Gördüğünüz gibi tekrar kıvırıyorum. Bu şekilde beş köşe oluşturacağım yıldız için. Bu alt kısmındaki şönilleri birbirine dolayarak sabitliyorum. Hafifçe açtırdığımda yıldız şeklim tam gözükmüş oluyor. Fazlalık şöneli kesiyorum ve yıldızıma şekil veriyorum güzelce. Ben içini boş bırakmak istemedim. Simli bir eva kağıdı kestim içine. Aynı şekilde eva kağıdının etrafını da şönille sardım ve arka tarafına da simli eva kağıdından yaptım. Kurabiye adam için ben turuncu bir şönil kullandım. Yuvarlayarak bir kafa oluşturuyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Daha sonra yine kıvırarak kolunu, ayağını, diğer ayağını ve diğer kolunu yapıyorum.
En sonda fazlalık kısmı kesip sıcak silikonla sabitliyorum. Boynuna da kırmızı şönilden bir atkı yaptım. Daha önceki vloglarımı izlediyseniz bu şekilde aldığım bir tepsiyi görmüşsünüzdür. Bu tepsiyi kullanmaya karar verdim. İçine beyaz keçe yapıştırıyorum. Dış kenarlarına da beyaz keçe yapıştırıyorum ama bu keçeleri biraz daha kalın olarak kestim. Keçelerin fazlalık kısımlarına böyle çentikler atıyorum ve bu çentikleri tek tek sıcak silikonla tepsinin alt kısmına yapıştırıyorum ve tekrar yuvarlak kestiğim beyaz keçeyi tepsinin altına sabitliyorum. Kayda girmeyi unutmuşum başladığımda ama gördüğünüz gibi pamukları tek tek kopartarak bu şekilde sıcak silikonla sabitliyorum. Daha ufak parçalar da yapabilirsiniz. Tepsinin kenarı için uzun pamuk parçaları koparıyorum ve bunları da sıcak silikonla sabitliyorum. Ve yaptığım ağacı, yılbaşı kutularını da tepsiye istediğim gibi sabitliyorum. Ağacın etrafına gümüş simli şönillerden doluyorum. Burada artık süslemek, yaratıcılık size kalmış. Ben elimdeki malzemeleri kullanarak yaptım. L E D ışığım vardı, onu da ağaca sarıyorum. Ve elimdeki diğer malzemelerle ağacımı süslüyorum. Siz ağaca daha farklı süsler de ekleyebilirsiniz. Ben sadece elimdeki malzemeleri kullanarak yaptım. Sürprize gelirsek bu yaptığım dekoru birinize hediye etmek istiyorum. Bunun için de yapmanız gereken Instagram hesabıma gidip oradaki çekiliş kurallarını okuyarak şartları yerine getirmeniz. Instagram linkim aşağıda açıklamalarda mevcut. Orada görüşmek üzere. Sonraki videoda da görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.